Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz üzere bugün Paris Shelly turnuvası vardı arkadaşlar. Ya tabii ki de kazandım arkadaşlar. Berat'a çok üzüldüm ya. Berat'a çok üzüldüm ya. 9 bak 9 tane maç yapılıyor ya, 8.'yi de kazanmış, 9.'yu kazanamamış ya. Çok üzüldüm ona. Arkadaşlar diyeceksiniz şimdi Shelly'nin burada da kostümün nerede diye. Arkadaşlar ben bu hesabımda kazanmadım. Bu hesabımda kazanıyordum. Yaklaşmıştım ama kaybettim. Yani Berat gibi bir şey oldu ama Berat'tan daha kötü değil tabii ki de. Berat için üzülüyorum. Şimdi durdurup öteki hesabıma geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öteki hesabıma geçtim. Şu an bağlanıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Paris Shelly. Evet arkadaşlar, bununla şimdi bir el atalım. Çok heyecanlıyım. Bakın 9'da 9. Arkadaşlar nasıl yaptığımı anlatayım. Bakın. Burayı tamamladım. Yani burayı bak, ilk yeri bir kere iki kere ölmüştüm arkadaşlar. Şu ilk yerde. Arkadaşlar daha demin bir yere gitmek zorunda kaldım. Arkadaşlar bakın şu ilk yerde iki kere ölmüştüm. Şu ikinci yerde bir kere öldüm. Yani beşinci zafere gelmeden önce, yani 5. oyunda bir kere daha öldüm. Ve son bir hakkım kaldı ve hırslandım arkadaşlar. Ve 5'i yendim, 6'yı yendim, 7'yi yendim, 8'i yendim, 9'u yendim ve PSG Shelly'yi aldım arkadaşlar. Oo, 1500 olmuş lan. Bakalım sezonun bitmesine de ne kadar varmış ya. 2-3 gün kalmış arkadaşlar. Şu PSG Shelly ile biz bir oynayalım değil mi? Berat'a yakıyoruz arkadaşlar. Maga be. Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu ya? Maga be, öldük. Neyse. Bu sefer güzelce oynayacağım. Güzelce deneyeceğim arkadaşlar. Şu tipi çok güzel değil mi lan? Yenilince böyle vuruşak. Bekle. Şu Goa yeni Goa Dynamike de gelecek.
Gel takım. Oğlum bende Paris Shelly var lan. Takım olmuyorlar ya. Lan Paris Shelly kim olmaz lan? Ayıptır günahtır ya. Oğlum o kadar Paris Shelly bak. Ya ben de öyle dalga amaçlı söylüyorum da Berat yoruma yazma. Şimdi öyle benimle alakalı bir şey yapma. Senin için üzülüyorum gerçekten. Berat için değil arkadaşlar onlar. Yine öyle seviniyorum sadece. Hain pusu. Hain pusu. Arkadaşlar bir hayırlı olsunuzu da alırım yani. Hayır. Oh, sonra da kaçtım. Gel gel hadi gel. Aman oldu. Korktum lan. Oğlum, Paris Shelly lan bu. Paris Shelly oğlum. İşte bu. Arkadaşlar bence oyun içinde muhteşem. Oyun içinde muhteşem. Şuna bakın ya abi, çok iyi ya. Arkadaşlar bizim evde de çalışma var. O yüzden ses gelebilir. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bir de diyorlar ki biletler bitecek. Şu robot işgali kasa koruyucuları gelsin. Ona harcayacağım da gelmedi ya. Dur, bir savaş topunda da deneyelim şunu. Arkadaşlar ben bu şey kupa için çok çalıştım arkadaşlar. Ciddi ciddi çok çalıştım. Geçen Süper Stadyum vardı ya normal savaş topunda. Oo, bunda da var. Furkan Reis. Reis. Furkan Reis. Bunda da varmış lan. Helal olsun. Kazanmış adam. Alnının teriyle kazanmış. Helal olsun. Halal olsun sana. Halal.
<laughs> Onu sat. Oha, oyunu kurtardım lan. Oyunu kurtardım arkadaşlar. Ya hayır. Aa! Hayır. <laughs> Atamadım. Arkadaşlar Berat'la beraber çok fazla idman yaptık biz turnuva için. Ama Berat maalesef kazanamamış. Ya bu kötü haber için Berat'ın kanalına da bir abone olun ya. Benim de abone olun tabi. Abone olun. Abone olsanız da lan. Bir an yükseldim, kusura bakmayın. Puh. Ne yapıyorsun oğlum sen? Çılgın mısın? At pası. Pas at pas. Arkadaşlar siz daha şey oynamadıysanız turnuvayı <laughs> siz daha turnuvayı oynamadıysanız size tavsiyem Primo ile girin. Ama hangi yıldız gücünü seçeyim derseniz meteor hızını seçin. Ya takımınız mal olsa bile kurtarabiliyorsunuz. Ben öyle kurtardım. Takımım çok kötü oynamıştı. Ama ben onun sayesinde kurtardım. Primo sayesinde kurtardım arkadaşlar ben oyunu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aa, dur kendi kaleme atacaktım ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım siz de kazanmışsınızdır. Sizin de kazanmanızı çok istiyorum. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.